Evet, Her Daim Dostu olarak düzenlemiş olduğumuz bugünkü etkinlikten sonra çocuklarımızla sabah kahvaltımızı yapıyoruz. Evet. Çocuklar, sizden kısaca nasıl bugün mutlu oldunuz mu?
Evet.
Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Bir şeyler öğrendiniz mi?
Evet.
Peki hadi tekrar yapacağız böyle şeylere.
İsterseniz oraya da gelin.
Ama yok, görüntüler var.
Geliyor, geliyor. Evet. Diğer grubumuza da soralım. Çocuklarımız. Çocuklar, nasıl bugünkü gezimizden hoşunuza giden şeyler neler oldu? Bir şeyler öğrendiniz mi?
Evet.
Bir daha ister misiniz böyle bir şey yapalım?
Evet.
Ama ilk öğrenci şey tarih eserlerimizi korumak, çevremizi temiz.
Geldik.
Tamam.
İyi ki buraya geldik.
Tamam. İnşallah bir daha. Evet çocuklar, sizler ne diyeceksiniz bugünkü gezimizden?
Çok güzeldi.
Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Çok güzel.
Bugünkü gezimiz çok güzeldi.
Evet, gayet güzel bir ortam. Ee, Meral Hanım, son bir kez bugünkü yaptığımız etkinlikten sonra sizin son görüşlerinizi rica edeyim lütfen.
Evet, e, Bugün e, Her Daim Dostların yaptığı bu etkinlik hakikaten etkileyiciydi. Çünkü iki olayı bir araya getirdi. Bir, dünkü e, Dünya, e, Dünya Kültür Günü'nün kutlaması ve özellikle üyeniz olan e, arkeolog mu?
Evet.
Sanat tarihi, sanat tarihçimizin önderliğinde bize verdiğiniz bilgiler, anlattığı anekdotlar veya efsaneler, özellikle e, bazen bilmediğimiz şeyleri de öğrenmiş olduk.
Sanat tarihçisi arkadaşımız, Yusuf Örs arkadaşımız. Meral Hanım, bu sizindir. Evet.
E, oldukça e, oldukça ders verici ve mesajlar verici bir e, farkındalık günüydü bugün.
Evet.
Bu farkındalığın sizler tarafından bir yapılması, bunun tüm sivil toplumu ve vatandaşa bir sorumluluk uyarısı olmasını diliyorum ve bu tür e, etkinliklerin, bu, bu tür farkındalığın gözler önüne getirilmesini e, diliyorum. Çünkü e, bugün bana farklı bir şey daha gösterdi. Buralarda oldukça fazla turist vardır. Bir turist akışı vardır.
Evet.
Geldiğimiz saatten beri otobüsler gidip gidip geliyorlar. Ve bu yörelerin biraz daha insan elini değerek e, daha anlamlaştırılması ve bu tarihi eserlerin daha ön plana çıkmasını e, istiyorum.
Evet, biz de katkılarınızdan dolayı Her Daim Dost olarak size çok çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Tekrar bir başka etkinlikte buluşmak